Ya. Vallahi ya. Tamam at at. Suçsuz yere gittim ben. Tamam hey, çoluğundan çocuğundan çıkar inşallah at. Çoluğundan çocuğundan çıkar. Çoluğundan çocuğun. Oğlum bak beni sinirlendirme lan. İnsan gibi konuşuyoruz, sinir etme. Amirsin diye bir şey demiyoruz bak. Kapala kapıyı. Gerekirse on yedi atarım. Kapat. Fatih. Tamam buldun ettin yeter artık kapat. Yalan da söyleyebilirdim ben sana. Kapat şu kapıyı. Git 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 beni yalnız bırak. Çoluğundan çocuğundan çıkar inşallah bunlar. Paralar tıkır tıkır inşallah çoluğundan çocuğundan çıkarsın. Ben dürüstçe söyleyedim. Dürüstçe söylemeyenler de olurdu.
Selamünaleyküm. Bizim bir arkadaş almış.